Arkadaşlar ilk önce bir tanesini salıyoruz. Bırak bırak. Civcivler. Ben sizi istemiyorum. Gitsene de. Değerli arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Ben Azat. Yani içerik hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu videoda 2-3 hafta önce yakaladığımız yavruları bugün salıyoruz. Yarın bir dahkeli e, için gideceğim. Bu arada yavrulara bakacak kimse yok. Mehmet ve Ahmet var. İkisi de kuzulara, koyulara gidiyor. Yavrulara bakacak zaman bulamıyorlar. Daha şimdi yavruları salmaya mecburum. Siirt'e gidersem burada kimse bakamayacaklar ölecekler bir da büyüyecekler aslında arkadaşlar artık kendine bakabiliyorlar artık kanatları tüyleri çıkmışlar kendine bakabilecekler çünkü büyümüşler ilk başta ufacıklardı kendine bakamıyorlardı fakat şu an büyüdükleri için kendilerine rahatlıkla bakabilecekler birazdan yavruları salıyoruz İso! Arkadaşlar şu an Şemdin ve İsa ikisi çeşmede su alıyor. Biz <laughs> evin suyunu hep burada alıyoruz. Hayvanları suyu da gölde hayvanlar gölde suyunu içiyor. Ev içinde suyu burada alıyoruz. Biz de pek uzak değil. Böyle bir 60-70 metre var ya da yok. Çeşme evin çok yakınlarında. Kurban avdana girdi. Ve avdana girdi gird, av.

Ne dedi? Ne? Gerdoğa Çok gerdoğa Gerdoğa ne Arkadaşlar kasap Bu yatıyor Arkadaşlar yavruları elimize aldık ve şu yukarılarda salıyoruz. Kurt basar da buradaymış. Kırmızı. Ne yapıyorsun oğlum? Yatıyorsun. Yat yat. Bugün yatmak var yarın yok. Şimdi bir saniye. Arkadaşlar ilk önce bir tanesini salıyoruz. Bırak bırak. Gitsen oğlum. Şemdin. Neden gitmiyor? Çanaşa. gitsene ya git <laughs> arkadaşlar bir tane daha saldık iki oldu tavuk cücüleri gibi insana alışmış. Akşam açı şimdi. Gedi bine. Oho. <gülüyor> <gülüyor> Biz bunları şimdi salmak için buraya getirmiştik. Bir şey olmaz yine buraya bırakırız. 3-4 gün içinde yine yabanileşir. Şimdi bir tane daha bırak. Arkadaşlar bir tane daha saldık. 3 oldu. Geriye 4 tane kaldı. Oh, she's in bir tane daha bırak. <laughs> Civcivler. Ben sizi istemiyorum. Gitsene de. Git şimdi. Git. Git gölüne kavuş. Git. Gitsene oğlum. Git lan sana diyorum git. Birazdan buraya bırakıp gideceğim. Artık başının çaresine baksınlar. Arkadaşlar bir tane daha aldık. Arkadaşlar bir tane daha aldık. Son olarak iki tane kaldı. Çık. Bir tekten kaldı. Arkadaşlar yavruları hepsini saldık. iki tanesi gittiler geriye 5 tane kaldı birazdan bu yavruları da buraya bırakıp ve gideceğiz özgürlüğünüze kavuşun ilk başta ufacıklardı besledik 2-3 hafta besledik büyüdüler ve şimdi salıyoruz o zaman yavru, yavrulara denk gelmeseydi belki o akşam hepsi ölürlerdi. Kanatların, yavruların kanatları yeşerdiği için artık soğuğa, zorluğa dayanacaklar. Git. Arkadaşlar, öbür yavrular gitti. Geriye 3 tane kaldı. Sen de git. Git. Git oğlum. Lan oğlum git. Beni deli etme git. Git. Bak yine geliyor. Sakın gelme tamam. Gidiyorum. Bay bay. Sizler de gidin. Son ikiniz kaldı. İkiniz de gidin. Hadi kuru kuru ne çalı var işi her alı. Arkadaşlar, yavrular gitmiyor. Bunları buraya bırakacağız. Birazdan videoyu sonlandırıyoruz. Arkadaşlar, yavruları buraya saldık. Gitmediler peşine düştük. Onları kurgutmaya çalıştık. Gitsinler diye. Bazılar buradan uzaklaştılar. Şu gördüğünüz tencerenin oralarına gittiler. Şu an oradalar. Bizden biraz uzak olduğu için iyi gözükmüyor. Yavrular rengi de aynen toprak rengindeydi. Pek iyi görünmüyorlar. Yatımı zaten hiç görünmez. Bu da yavruların kovasıydı. İlk getirdiğimiz gün bu kuva'nın içine koymuştuk. Ondan sonra yavrulara tel yapmıştık. Telin içinde büyüdüler. Ve salarken yine bu kuva'nın içine koyup buraya getirdik. Ve buraya saldık. Yarın gidiyorum. Gitmemiş olsaydım yavruları daha şimdi salmazdım. Biraz da, da büyüseydiler Tam uçma seviyesine gelseydi o zaman salacaktım. Fakat yarın gittiğim için bugün yavruları salmaya mecburdum. Yavrular ne kadar bu toprağın içine girdiler, ne kadar bu toprağın içinde bu yaptılar. Diyorum. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.